3 Pedal'dan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yanımda yeni Suzuki Vitara var. Daha doğrusu makyajlı Vitara diyebiliriz. Vitara'ya makyajla birlikte birkaç değişiklik ve hibrit versiyon geldi. Daha önceki testimi izlemediyseniz şuraya koyuyorum. O testime ulaşıp Vitara'nın bütün detaylarına ulaşabilirsiniz. Burada birazcık mild hibritten bahsedeceğiz. Bir de makyajın ufak tefek getirilerinden bahsedeceğiz. Hemen girelim. Tasarım olarak değişikliklerden sadece teki, yani motor dışındaki değişiklik far grubunda oldu. Burada kare bir şekilde bu mavi şey vardı. Burada uzunlamasına yerleştirilmiş. Özellikle de bu turkuaz mavi renkle birlikte oldukça da güzel olmuş. Ben en çok bu far tasarımını beğendim. Sis farları standart olarak iki pakette de geliyor. Zaten iki tane paketi var. Bir alt donanım paketi, bir de üst donanım paketi. Genel olarak detaylarından içeride bahsederim. Onun dışında çok da fazla bir değişiklik yok. Radar sistemimiz yine burada yer alıyor. Aktif Cruise Control'ün. Yine bir güzel Suzuki logomuz burada yer alıyor. Şöyle profile geldiğimizde GLX Premium paketine özel 17 inçlik parlak alaşım jantlar var. Yine profilde tavan barları gözümüze çarpıyor. Bu iki donanım paketinde de yer alıyor. Alt donanımda da üst donanımda geliyor. Arka camlarda karartma var. Fabrikasyon yine aynı alt donanım ve üst donanım paketinde standart olarak geliyor. Gelin şöyle bagaja doğru geçelim. Arkaya doğru geçelim. Arkada herhangi bir değişiklik yok. Buradaki değişikliklerden birisi sadece, daha doğrusu hibrit takısı buraya yerleştirilmiş. Tabii hibritin detaylarından sürüşte bahsedeceğim. Arkaya gelmişken bagajı açalım. Şu sis farı da bence oldukça güzel duruyor böyle altta. Anahtarsız giriş sisteminin özelliklerinden birisi burada bagaj kapağında bir tuş var. Bu tuşa basarak böyle aracı hem kilitleyip ya da bagajdaysanız, bagaj bölümündeyseniz tuş sayesinde açabiliyorsunuz. Rahat açılan bir bagaj kapağı var. Çok hafif, tek elle açabiliyorsunuz. 375 litrelik bir bagaj hacmi var. Bagajda kanca, kanca karşılıkları mevcut. Şurada bir çakmaklık girişi var. Bagaj havuzunun zemini iki katmanlı hale getirebiliyorsunuz. Yani buradaki sert tabakayı birazcık yukarı çıkarabiliyorsunuz. Burayı düz zemin haline getiriyorsunuz. İsterseniz de aşağı alıp daha derin bir alana kavuşabiliyorsunuz. 375 litrelik bagaj hacmi B crossover'da bence oldukça yeterli ki bu aracın da 4 çeker olduğunu hesaba katarsak yeterli bir bagaj hacmi var. Arka koltukları yatırdığınızda da 710 litrelerin üstüne kadar çıkabiliyor. Pandizot da sert, böyle perde şeklinde değil, perde şeklinde olanları ben pek sevmiyorum. Bunu genelde testlerimde söylüyorum. Bagaj kapağı oldukça hafif, tek elle rahatlıkla kapatabiliyorsunuz tek hamleyle. Gelin hemen şöyle bir arka koltuklara geçelim. Sonra da hemen sürüşüne geçelim. Detaylarından bahsedelim.
Evet, arka koltuklara geldiğimizde ön koltuk bana ayarlı. Benim boyum 1.85 bildiğiniz üzere. Tabii ayakkabıyla daha uzuyor ama yani sürüş pozisyonunda 1.85 olarak ayarlıyorum. Ve genellikle doğru oturuş pozisyonunda oturuyorum. Arkada dizlerim rahat, sıkışmıyor. Yani çok ufak değse bile en azından koltukların içi yumuşak. Baş mesafesi olarak yeterli diyebiliriz. Çok rahat diyemeyiz burada çünkü çok az bir yer var gördüğünüz üzere. Tamamen de bir cam tavan var. Bu sunroof çift parçalı açılıyor. Yeri gelmişken bahsedeyim. Bu arka taraftaki cam da açılıyor. Şok geçirebiliyorsunuz yani. Araba birdenbire roadster'a dönüyor. Kol dayama yok. S-Cross'tan yani B segmentindeki kardeşinden bir eksisi olarak kol dayama yok. Ama arkadaki koltuklar oldukça rahat. Sürücü koltuğunun arkasında bir cep yok. Sadece yolcu koltuğunun arkasında bir cep var. Kapı içlerinde bardaklıklar da yeterli. Onun dışında arkadaki yolcular için herhangi bir konfor elemanı düşünülmemiş ya da konulmamış diyebiliriz. Ön tarafta olduğu gibi arka tarafta da yarı süet, yarı deri koltuklar devam ediyor. Onun dışında arkada çok da bahsedilecek bir şey yok. Özellikle bu C sütunundaki kelebek camlar içeriği en azından ferah tutmuş. O en azından bir artı olarak haneye yazılabilir. Gelin ön tarafa geçelim. Sonra da sürüşüne geçelim hadi. Ön tarafa geldiğimizde bizi klasik bir Suzuki kokpiti karşılıyor. Yani kokpit detaylarından önceki testimde bahsettim ama yine de burada kaba taslak bahsedelim. Burada çok şık bir saat yer alıyor. Yine birazcık Jimny'yi andıran dik kokpit yer alıyor burada. Yani biraz daha böyle old school, retro tarafa hitap eden tasarım diline hakim. Analog gösterge yine zaten buna hitap ediyor. Ortada bir dijital ekran var ama orasının tek eksisi dijital hız göstermiyor. Sadece dijital hız gösterse en azından güzel olabilirdi diyebiliriz. Multimedya ekranı yenilendi. Yeni Swift'lerde artık S-Cross'larda da bunlarda da bu ekran geliyor. Türkiye'de takılıyor Türkçe desteklemesi için. Ayrıca Apple CarPlay ve Android Auto destekliyor. Yani makyajın getirilerinden birisi bu. Klima kumandaları fiziksel olarak yerleştirilmiş. Bunlar dokunmatiğe hapsedilmemiş. Burada koltuk ısıtıcı tuşlarımız var. Ve Suzuki Vitara'nın en büyük hünerlerinin göstermeye başlayacağı yer burası. Sürüş modları tuşları burada yer alıyor. Kar, spor, oto ve kilit. Kilidi tabii ki kar modunu aldığınızda devreye sokabiliyorsunuz. Şöyle hemen arkadaki kumsalı gösterir misiniz? Kameraman Bey. Evet, şimdi bana dönebiliriz. Sürüşte zaten dalacağım oraya arkadaşlar, merak etmeyin. Ama kumsalda böyle Amaroklar, başka araçlar falan kalırken bir Vitara ile orada rahatlıkla ilerleyebiliyorsunuz. Biz gayet kumsala kadar aracımızı soktuk. Orada yedik, içtik, eğlendik. Şöyle bakalım. Torpido gözü yeterli. En azından dosya alıyor. Dosya almayan torpido gözlerini sevmiyorum. Burada yine All Grip yazısı var. Tabii segmentte güzel dört çekerlerden birisi olduğu için bunu her zaman vurguluyor. Yarı deri, yarı süet koltuklar var. Onun dışında kokpitteki detaylardan sürüşte bahsedeyim. Hibritin getirilerinden, Vitara'nın özelliklerinden, donanım özelliklerinden ve yakıt tüketiminden bahsederek videonun sonuna gelelim. Hadi gelin sürüşe.
Evet, Suzuki Vitara Hibrit'in test sürüşüne geçmiş bulunuyorum. Şu anda yazlık bir bölgedeyim. Böyle çok kendi doğamda değilim, İstanbul'da değilim, o yüzden yolları bilmiyorum. Nereye gelirse gireceğim. Birazdan da şu kumsala gireceğim. Göstereceğim size nasıl ilerlediğini. Birazcık şöyle gün batımına doğru gidelim. İçeri geçer geçmez hemen kokpitten görüş açılarından bahsediyorum. Birazcık sürüş pozisyonu yüksek kalmış. Sanırım koltukların altındaki bataryalardan kaynaklı olarak. Hibrit sistemden bahsedeceğim. Aynaların görüşü yeterli. Kör nokta uyarı sistemi var. Ayna ısıtıcılar var. Aynı zamanda katlanır özelliği dışındaki her şey alt donanım paketinde geliyor. Üst donanım paketinde sadece katlanma özelliği geliyor. Ayna dedik, hemen oraya daldık. Görüş açıları bence oldukça yeterli. Aynadan da arka tarafı oldukça rahat görebiliyorsunuz. Sadece otomatik kararan bir dikiz ayna yok. S-Cross'ta otomatik kararan dikiz ayna vardı. Bunda o yok. Kokpitteki malzeme kalitesi bence oldukça yeterli B crossover'da. Yani üstler yumuşak, elinizin ulaştığı yerler kaliteli, direksiyon simidi falan gayet kaliteli. Sadece bu üstteki kapı üstleri birazcık sert, böyle tık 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 yapabiliyor. O rahatsız edebilir. Onun dışında çok rahatsız eden bir tarafı yok. Vites topuzu olsun, koltuklar olsun. Bence oldukça kaliteli bir kokpite sahip. Hemen gelelim Mild Hybrid'e, hibrit versiyonun getirilerine. Mild Hybrid bütün videolarımda anlattığım gibi aslında Toyota'daki hibritlerden değil. Yani bir aktarım gücü olan hibrit değil burada. Burada sadece alternatör kayışına bağlı olan hafif işte tatlı su hibriti dediğimiz sistem görev alıyor. Bu sistem 48 voltluk tabii ki. Yani genellikle aslında aktarım gücü yok ama işte dur kalklarda, ufak hızlarda, atıyorum işte start stoplarda veya aracın içerisindeki elektronik sistemlerin çalıştırılmasında destek oluyor. %20 de yakıta verimlilik sağlıyor diye bir açıklama var. Benim gördüğüm, hani direkt onu yüzde orana vurmadım ama en azından böyle bir 0.5-0.6'lık bir yakıt tüketiminde azalma gördüm. Bu arada start stop'u da aşırı derecede sessiz hale getirmiş. Yine de zaten motorun sesini çok fazla içeri almıyorsunuz. Çok yakın zamanda önceki versiyonunu yayınladım. Yani makyajsız versiyonu ve mild hibrit olmayan versiyonu yayınladım. 140 beygirdi. Yürürü oldukça hoşunuza gidiyordu. Çünkü 1200 kiloluk bir araç. 140 beygirde oldukça rahat kaldırıyor, götürüyor Vitara'yı. Burada 10 beygir düşmüş ama torkta bir artış var. Yani kağıt üzerinde güç düşmüş gibi görünürken aslında burada bir verimlilik hakim. 6 ileri tork konvertörlü şanzımanla kombine edilen motor 130 beygir güç üretiyor. 1.4 litrelik turbo beslemeli benzinli motor tabii ki. Vitara'yı iki şekilde alabiliyorsunuz. Tek çeker ve 4 çeker olarak. Ben ya alacaksanız önerim olarak 4 çeker almanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten şimdi şu kumsala gireceğim, göreceksiniz. Öyle her baba yiğidin girip böyle gezebileceği bir kumsal değil açıkçası. Kumsala dalmadan önce hemen birazcık şehir içindeki konforundan ve şehir dışı yolculuktaki konforundan, süspansiyondan bahsedeyim. Süspansiyonlar tatlı sert böyle bir tık kalmış. Yani yumuşak süspansiyonları var. Şehir içinde çok fazla rahatsız etmiyor. Birazcık alttaki yalıtımın zayıflığından sesini duyabiliyorsunuz. Ama onun dışında herhangi bir rahatsızlık hissetmiyorsunuz. Gayet konforlu ilerliyorsunuz. Şehir dışı sürüşlerde de Şimdi şuradan sabah daldığım yerden dalayım. Şöyle dalacağım. Şimdi burada Vitara'nın hünerlerini şöyle göreceğiz. Bu arada geri görüş kamerası da var. Snow modunu alıyorum bilerek kuma gireceğim için ve kilitliyorum. Şu an kilit de devrede. Ve aynı reklamlarda olduğu gibi kumsala bam diye dalıyorum. ESP ister kapatın ister açın ama çok da bir şey değişmiyor. Mevzu sadece burada ilerleyebilmeniz. Gerçekten herkes burada böyle rahatlıkla ilerleyemiyor. Ya bugün geldim girdim, herkes böyle garip garip baktı. Tam çıkacağım zaman biraz araca yüklendik. Çok hafif böyle yavaşladı. Saplanacak sandı herkes ama tabii ki Suzuki Vitara öyle kolay kolay saplanmıyor. Bir önceki Suzuki Vitara'yı aldığımda İstanbul'un ilk kar gördüğü zamandı. Arkadaşlarım beni öyle yerlere soktu ki böyle yaz lastiğiyle arabanın her kalır dediğimiz yerde araba asla kalmadı ve devam etti, ilerledi. Gördüğünüz üzere abiler balık tutuyor. Biz kumsalda gazlıyoruz. Cidden bayağı bir kum var burada yani. Evet, testimizi böyle gerçekleştirelim, böyle devam edelim. Uzun yolda da konforlu bence ama 90-100'den sonra birazcık yalıtımda hani bazı rüzgar sesi falan duyabiliyorsunuz. Ama yani şu büyük bir lüks. Gerçekten büyük bir lüks. Böyle arazide istediğiniz gibi gidebileceğinizi bilmek büyük bir lüks. Tabii mekanik bir kilit yok burada. Elektronik bir kilit devreye giriyor. All grip dediği yani bütün tekerlerinizde tutuş var diyor. Evet, bütün tekerlerde tutuş var şu an. Kumsal boyu test. ESP tabi böyle durumlarda birazcık müdahale ediyor. Şöyle kapatırsak. Yani çok kapatmanıza gerek yok. Yani şurada ilerlemek bile bence çok güzel bir şey ya. Bayağı bütün geldiğimiz yolu kumsaldan devam ettik. Bütün köpek mamalarımızı bitirdik değil mi? Şu arkadaşa verirdik ama mamalarımız bitti. Dün verdim buradakilere. Bayağı şey yapıyor kum. Bakın orada bir tane offroad aracı var, kesin Suzuki'dir. O da bize bakıyordur şu an. Bütün testlerim böyle olsa ya. Denize de mi girsek be? Şimdi bu denli şımarıp aracı birazcık zorlarsanız yakıt tüketimi 9-10 litrelere çıkabiliyor. Bu çok normal. Onun dışında şehir dışında sakin kullanım yaparsanız uzun yolda yani 6-7 litrelerde tutabilirsiniz ama hani şehir dışı sürüşlerde ben artık böyle 120-130 falan hiç gidemiyorum. 150-160 gidiyorum genelde. O zaman da işte 7-8 litre yakıyor. Ama hani şehir içinde biraz da sakin kullanırsanız ortalama sıkışık trafikte bu şeyleri görebilirsiniz.
Burası güzelmiş. Bu arada Sakarya Karasu'dayım arkadaşlar. Sakaryalı arkadaşlara selam olsun diyelim. Bütün kumsalı böyle gittik. O kadar güzel ki direksiyon o kadar hafif ki böyle geziyorum şu an. Kumsalda böyle ilerlerken hemen fiyatından bahsedelim. Vitara'nın başlangıç fiyatı 320 binlerde. Tabii ki bu tek çeker ve başlangıç donanım paketi olarak. Üst donanım paketi ve 4 çekere çıktığınızda bu tabii hem çift renk var hem sunroof var. Gerçi zaten sunroof üst donanım paketine standart olarak geliyor. 415 civarı bir fiyat etiketine sahip. Fiyatlara zaten bir yorum yapmıyorum. Genel olarak segmentte aşağı yukarı bu durumlar hakim. Aslında mild hibrit olmasının nedenlerinden birisi de birazcık da maliyet tabii ki. Çünkü normal hibritlere geldiğinizde, örneğin Toyota Yaris hibriti örnek verdiğimizde segmentte çok üst taraflarda yer alıyor fiyatı. Çünkü maliyet yükseliyor. Burada mild hibrit biraz daha hani çevreyi düşünüyoruz, duyarlıyız. Bir yerden de başlıyoruz gibi bir şey diyebiliriz aslında mild hibrite. Yani 4 çeker Vitara'da durumlar bu. Sanırım hayatımda yaptığım Jimny testinden sonraki en eğlenceli testlerden biri olabilir kumsal boyunca. Oldukça da güzel şu an. Aslında burada sportu alsak ne yapar? Şöyle sportu alalım. Ha. Tabii sportta sanırım kilit devre dışı kalıyor. Çünkü kilidi sadece snow modunda devreye sokuyor. Gücü de tabii ki çok arkaya atmıyor şu an. Ama tabii ki yine de çok eğlenceli. Haydi şöyle snow'u alalım. Aracı kilitleyelim. Çıkalım ve evimize gidelim. Arkadaşlar bu testten bu kadar olsun. Yani genellikle Vitara'nın çoğu şeyinden bahsettiğim testime ulaşıp izleyebilirsiniz. Burada da birazcık mild hibrit'ten bahsettim ve 4 çekerin hünerlerini gösterdim. O videoda gösterememiştim ki hala gösteriyor 4 çeker hünerlerini. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyelim. Bay bay.